O da yerini alıyor. Beyaz bayrak kaldırıldı. Start verildi. Bursa'da üçüncü koşu başladı. beş numaralı The Best Running iki boy kadar geç çıkış yapabildi. Liderliği orta kulvardan üç numaralı Festival Fever aldı. Fark iki boya kadar çıktı. Dışarıdan bir numaralı Baba İskender ikinciye gidiyor. Yarım boy geride içeride dört numaralı Hegel var. beş boy geride orta kulvarda beş numaralı The Best Running, bir boy geride iki numaralı Big Bad Wolf sırasıyla son sekiz yüz metreye yaklaşılıyor. Fark bir buçuk boy kadar iç kulvarda üç numaralı Festival Fever önde, orta kulvarda bir numaralı Baba İskender ikincilikteydi. İçeriden tekrar dört numaralı Hegel ikinciye girmeye çalışıyor. beş boy gerilerinde beş numaralı The Best Running dördüncülükte. Onların da sekiz on boy kadar gerisinde kaldı iki numaralı Big Bad Wolf. Düzlüğe çıkılırken üç numaralı Festival Fever yine önde, iki boy gerisinde orta kulvarda dört numaralı Hegel. üç boy geride bir numaralı Baba İskender, iki boy geride içeride beş numaralı The Best Running sırasıyla düzlüğe çıkıldı. İç kulvara yakın üç numaralı Festival Fever önde, fark üç boy kadar. Orta kulvarda dört numaralı Hegel ikincilikte, dört boy gerisinde beş numaralı The Best Running sırasıyla son üç yüz metreye gidiyor. Fark beş altı boy kadar üç numaralı Festival Fever önde orta kulvarda. dört numaralı Hegel onu ikincilikte takip ediyor. Son iki yüz metre girdikten sonra farkı daha da açtı. üç numaralı Festival Fever son yüz metre yedi sekiz boyluk farkla önde gidiyor. Ve üç numaralı Festival Fever Tugay Alıcı ile koşuyu kazanıyor. dört numaralı Hegel ikinci, beş numaralı The Best Running üçüncü oldu. bir numaralı Baba İskender koşuyu dördüncü olarak tamamladı. iki numaralı Big Bad Wolf da beşinci olarak potoyu geçiyor. üç numaralı Festival Fever üçüncü koşuyu kazandı.